Hoş geldiniz. Karşımda ACER TravelMate P iki var ve bu videoda size bu dizüstü bilgisayara U S B bellekten Windows on birin nasıl yükleneceğini göstereceğim. Yani ilk olarak ihtiyacınız olacak şey U S B flash bellek. Ben U S B iki nokta sıfır kullanmanızı tavsiye ediyorum çünkü benim durumumda dizüstü bilgisayarım ön yükleme için üç nokta sıfırı desteklemiyor ve bu yüzden eğer mümkünse iki nokta sıfır kullanmanızı öneririm. üç nokta sıfırı da deneyebilirsiniz. Eğer çalışıyorsa sorun yok ama eğer U S B'nizde çalışmıyorsa daha eski bir versiyonunu kullanmanız gerektiğini unutmayın. Bir sonraki ihtiyacınız olacak şey ise bu normal U S B flash belleği ön yüklenebilir bir U S B flash belleğe dönüştürmek için kullanacağınız cihaz. Bu cihazda herhangi bir işletim sistemi, örneğin Windows ya da Linux yüklü olmalı ve bu cihazda bir internet bağlantınızın olması gerekiyor. Yani eğer üzerinde bir işletim sistemi yüklüyse bu dizüstü bilgisayarda olabilir. Ama eğer yoksa bunu anlıyorum. Ben de bu işlemi farklı bir cihazda yapacağım. Farklı bir bilgisayarda ve işte bu kadar, aslında bu kadar, e, bu yeterli. E, şimdi diğer bilgisayara geçeyim. Tamam, U S B flash belleğinizi ona takın ve web tarayıcısını açın. Tercih ettiğiniz herhangi bir arama motorunu açın ve Windows on bir indirme şeklinde arama yapmaya başlayın. Microsoft nokta com'un resmi web sitesini bulacaksınız. Orada Windows on bir indir yazıyor. Onu açın ve ardından listenin en altından seçimi değiştirin ve indirme seçeneğini Windows on bir çoklu sürüm I S O olarak ayarlayın. Ardından onaylaya tıklayın ve isteğinizin doğrulanmasını bekleyin. Sonra ürün dilini seçin ve tekrar onaylaya tıklayın. Yine isteğinizin doğrulanmasını bekleyin. Ardından telefonda altmış dört bit indire tıklayın ve I S O dosyası bilgisayarınıza inmeye başlayacak. Bu arada başka bir sekme açıp I S O oluşturmak için ihtiyacımız olacak Rufus programını arayabiliriz. Görüntüyü flash sürücüye yazmak için resmi Rufus programını bulun. Yani web sitesini açın, e, listenin en altına kadar kaydırın ve, e, indirin, en son sürümü indirin. Benim için bu dört nokta dokuz, onu indirin. Sonra bilgisayarınızda çalıştırmayı deneyin ve eğer çalışmazsa, yani böyle bir şey görmüyorsanız o zaman x seksen altı sürümüne geçebilirsiniz. Onu indirin ve sizin için gayet iyi çalışacaktır. Şimdi bana bir an verin. Burada cihaz bölümünde U S B cihazınızı seçmeniz gerekecek. Şimdi önemli bir uyarı.
Öncelikle U S B flash sürücünüzü boşaltmanız gerekiyor. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama üzerinde önemli dosyalarınız varsa onları başka bir yere aktarın çünkü U S B flash sürücünüz biçimlendirilecek. Eğer uğraşmak istemiyorsanız, önemli dosyalarınız yoksa ve içinde bir şeyler varsa endişelenmeyin, zaten biçimlendirilecek. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sonra U S B flash sürücüsünü seçtikten sonra I S O görüntünüz indirildiyse burada Select Seç butonuna tıklayın, ardından görüntünüzü seçin. Ve sonra burada hiçbir şeyi değiştirmeyin. Sadece başlata tıklayın, tamama tıklayın, hiçbir kutucuğu işaretlemeyin. Her şeyin işaretlenmemiş olduğundan emin olun. Tamama tıklayın, tekrar tamama tıklayın ve ardından durum çubuğunda hazır yazana kadar bekleyin. Ve ardından ne olur ne olmaz diye dizüstü bilgisayarınız için bazı sürücüleri de indirelim çünkü onlar olmadan cihazınızı kuramayabilirsiniz. Eğer bir Ethernet kablonuz yoksa başka bir sekme açalım ve Acer sürücüleri arayalım. Karşınıza resmi Acer nokta com sitesi çıkacak. Burada Acer destek sürücüleri ve kılavuzlarını indir diyor. Bu siteyi açın ve burada cihazınızın seri numarasını veya S N I D'sini girmeniz gerekecek. Bunu dizüstü bilgisayarınızda nasıl bulacağınızı size birazdan göstereceğim. Şimdi dizüstü bilgisayarınızı alın. Kapağını sizin için kapatayım ve bilgisayarı ters çevireyim. Arka kapağın üzerinde cihazınızın seri numarasını ve S N I D'sini bulabileceksiniz. Tam burada gördüğünüz gibi burada seri numarası var ve hemen altında S N I D bulunuyor. Ben gerçekten S N I D kullanmanızı tavsiye ederim çünkü kullanması çok daha kolay. Seri numarasının yarısı kadar kısa. Yani bunu bir yere yazın ya da fotoğrafını çekin ve web sitesinde devam edelim. Tamam. Şimdi bu alana seri numaranızı ya da S N I D'nizi girin. Sonra Enter tuşuna basın. Ve sonraki sayfada Windows on bir işletim sistemini seçin. Aşağı kaydırın ve burada kablosuz LAN sürücüsünü bulacaksınız. Benim durumumda iki tane kablosuz LAN sürücüsü var. Bunlardan birinde vPro özellikleri var. Benim vPro özelliklerine ihtiyacım yok. vPro özellikleri B T altyapılarını yönetmek içindir. Yani çoğu kullanıcı için.
Standart LAN sürücüsü yeterli olacaktır. Bu yüzden ben bunu seçeceğim. Sadece yanındaki indir butonuna tıklayın ve zip dosyasını bilgisayarınıza indirin. Şimdi referanslarla ilgili durumun nasıl gittiğine bakalım ve gördüğünüz gibi durum çubuğu henüz henüz dolmamış. Bu yüzden dolmasını bekleyelim ve sonra devam edelim. Geri dönelim. Sürücü indirmesine ve durum çubuğu hazır dediğinde bu uygulamayı kapatabilirsiniz. Şimdi dosya gezginine, indirilenler klasörüne gidelim. Kablosuz LAN dosyasını açalım. Sağ tıklayın ve dosya gezginiyle açın. Sonra bu dosyayı sağ tıklayarak kopyalayın. Kopyalayı seçin. Ardından U S B sürücünüze gidin. Ee, sağ tıklayın ve yapıştırın ve tüm veriler buraya yapıştırıldıktan sonra bu pencereyi kapatabiliriz ve U S B flash sürücüsünü bilgisayarımızdan güvenli bir şekilde çıkarıp dizüstü bilgisayara geçebiliriz. Tamam, şimdi U S B flash sürücünüzü dizüstü bilgisayara takabilirsiniz ve ardından ön yükleme menüsüne girip cihazımızı U S B'den başlatabiliriz. Ama bunu yapmadan önce bunu gerçekten yapabildiğimizden emin olalım. Çünkü ben, e, ilk başta yapamamıştım. Bu yüzden sizin de yapamayabileceğinizi düşünüyorum. Öncelikle cihazınızı açmak için güç düğmesine basın ve ardından ekranda BIOS menüsünü görene kadar F iki tuşuna tekrar tekrar basın. F iki tuşuna basmaya devam edin. Tamam, BIOS menüsüne girdikten sonra sağ OK tuşunu kullanarak Main seçeneğini seçin. Ardından aşağı OK tuşuyla F on iki boot menü seçeneğine gidin. Enter tuşuna basın ve etkinleştirildiğinden emin olun. Eğer etkin değilse aşağı ve yukarı OK tuşlarını kullanarak Enable seçeneğini seçebilir. Ardından onaylamak için Enter tuşuna basabilirsiniz. Boot menünüz etkinleştirildikten sonra sağ OK tuşuna iki kez daha basarak buradaki güvenlik Security bölümüne gelin. Şimdi güvenlik menüsündeki diğer özelliklere erişebilmek için kısa bir süreliğine yönetici supervisor şifresi belirleyelim. Sadece Enter tuşuna basın ve yeni bir şifre girin. Ben kolay hatırlayabilmek için bin iki yüz otuz dört kullanacağım ve size de aynısını yapmanızı tavsiye ederim. Tamam, şimdi aşağı OK tuşunu kullanarak Erase All Secure Boot Settings, tüm güvenli ön yükleme ayarlarını sil seçeneğini seçin, Enter'a basın, onaylayın ve ardından yönetici şifresini kaldırmak için tekrar Set Supervisor Password seçeneğini seçebilirsiniz.
Sonra mevcut şifre olarak bin iki yüz otuz dördü girin. Ardından yeni şifre ve onay alanlarını boş bırakın. Yeni şifreyi tekrar boş bırakın ve böylece şifreniz silinecek. Şimdi yapmamız gereken F on tuşuna basarak kaydedip çıkmak, ardından Enter'a basmak ve dizüstü bilgisayarınız yeniden başlarken tekrar tekrar F on iki tuşuna basarak ön yükleme menüsünü açmak. Tamam, e, ön yükleme menüsünde listeden U S B flash sürücüsünü seçmeniz gerekiyor. Aşağı ve yukarı OK tuşlarını kullanarak gezinip, e, Enter tuşuyla seçin. Yani U S B H D D ya da temel olarak flash sürücünüzü seçtikten sonra Enter'a basın ve cihazınızın U S B flash sürücüden ön yüklemesini bekleyin. Bu biraz zaman alacak. Şimdi sonraki pencerede zamanı ve para birimi biçimini bu listeyi genişleterek ve ihtiyacınız olan değeri seçerek değiştirebilirsiniz. Ardından ileriye tıklayın. Burada klavye veya giriş yöntemini de değiştirebilirsiniz. Tekrar ileriye tıklayın ve kabul ediyorum kutusunu işaretleyin. Her şeyin dosyalar, uygulamalar ve ayarlar dahil silineceğini unutmayın ve tekrar ileriye tıklayın. Ardından tüm lisans sözleşmesini okuyun, memnun olduğunuzdan emin olun ve ileriye tıklayın. İşleme devam etmek için. Şimdi kabul ete tıklayın, pardon. Tamam. Şimdi disklerle ilgili biraz sihir yapmamız gerekecek. Öncelikle bilgisayarımızdaki tüm verileri silelim. Gördüğünüz gibi burada üç ya da dört bölümümüz var. Bunların her birine bir bölümü seçip burada bölüm sile tıklayarak silmeniz gerekiyor. Birini sildikten sonra bir sonrakine geçin ve tekrar bölüm sile tıklayın. Bölümü silin ve geriye sadece bir tane kalacak. Tamam ve şu anda yaklaşık iki yüz kırk gigabaytlık ayrılmamış alanımız var. Eğer dizüstü bilgisayarınızda sadece bir disk olsun istiyorsanız bu ayrılmamış alanı seçip ileriye tıklayın ve kurulum işlemine devam edin. Ama eğer ayrı diskler oluşturmak istiyorsanız, mesela D diski, E diski gibi, o zaman yapmanız gereken şey bölüm oluştura tıklamak ve bu bölüm için megabyte cinsinden bir boyut girmek. İlk bölümde bunun sistem bölümü, yani C diski olmasını öneriyorum ve C diskinin önerilen boyutu yüz ila yüz elli gigabayt arasıdır. Bu değeri megabyte cinsinden girin. Yani sistem diski için yüz elli gigabaytın karşılığı olan yüz elli bin megabayt gireceğim. Ardından onaylamak için uygulaya tıklayın.
Ve bekleyin. Tamam ve şu anda yüz kırk altı gigabayt boyutunda olan bu üçüncü bölüme sahibiz. Bu sistem diski olacak ve kalan alan için sadece üzerine tıklayın, bölüm oluştur deyin ve benim için burada benim için tek seçenek sadece doksan dört gigabayt kaldığı için tek bir disk oluşturmak. Bu yüzden varsayılan değeri kullanacağım. Uygulaya tıklayacağım ve kalan ayrılmamış alan cihazımda ayrı bir disk olacak. Muhtemelen bu disk D olacaktır. Ama tabii ki Windows'u kurduktan sonra diskinizin adını değiştirebilirsiniz. Şimdi ise sistem bölümü olarak tanımladığımız için bölüm üçü seçeceğim. Sonra onu seçtikten sonra ileriye tıklayın. Daha sonra yükleye tıklayın ve bu noktada cihazınızın güç kaynağına takılı olduğundan emin olun ve Windows'un bilgisayarınıza kurulmasını bekleyin. Kurulum işlemi tamamlandığında, e, internet sürücülerini yüklememiz gerekip gerekmediğine bakalım. İnternet sürücüleri. Öncelikle doğru ülke, bölgeyi seçin. Ardından evet'e tıklayın. Sonra doğru klavye düzenini seçin. E, evet'e tıklayın. Ardından atlaya tıklayın. Ve bir sonraki sayfada gördüğünüz gibi sürücüler benim için gereksizdi. Ama eğer ekranınızda bu yüklenmiş sürücüler bölümü varsa onları yüklemek için sadece buradaki bu simgeye tıklayın ve ardından daha önce indirdiğiniz klasörü seçin. Ee, o klasörü seçtikten sonra sürücüler yüklenecek ve Wi-Fi'ye bağlanabileceksiniz. Şimdilik sanırım eğitim tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkürler. Size yardımcı olduysa kanalımıza abone olmayı düşünün. Beğeni bırakın ve aşağıya yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.